Oğlum niye tek gidiyorsun ya? Manyak mısın sen?
Dakika bir pislik buldum. O pisliği hemen temizliyoruz.
Her yerdeler.
O kimindi? Çatıdan inmezsem ben indiririm. Mehmet Çağlar ne? Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Abi bugün R P'yi yüzledik sonunda. Abi bakalım şuradan. Güzel bir kostümü var aslında.
Abi set çok güzel.
Set güzel dostlar. İşte.
Ben pek beğenmedim.
Bu arada yükseltilebilir galiba. Seviye bir falan diyor. Koleksiyon verdi. Bilmiyorum. Bir önceki sezonlara göre evet biraz kötü bir kıyafet.
Hmm. Çok kötü bu kıyafet. Aşırı kaba.
Neyse abi şunları da alalım ekstralarımızı. Hemen kıyafetimizi bir giyinelim. Nasılmış?
Donat set vermişler.
Bakayım. Yani biraz
Arkadaşlar yani
Güzel bu arada ya. Kanlı gün.
biraz garip bir kıyafet olmuş ama yine de ellerine sağlık diyoruz abi. Güzel. Fena değil ya Kaan.
hiç beğenmedim.
Abi ne yapalım? Buradan P U B G Mobile sesleniyorum. Kaan beğenmemiş. Ağlayın, ne yapalım abi? Neyse şuna yakışır bir silahımızı da yapıştıralım şuraya bakayım. Bu sezonun silahı neydi bu arada? V S S verdi galiba ama ben bunu tuttururum. Sonra da Livik modumuz, Livik haritasında hemen bir gameplay'imize geçelim. Evet abi, Penguins diye hızlıca bir girişimizi yapalım bakayım.
Hadi bakayım.
Penguins'in yeni sahipleri.
Abi otuz kişi var. Yeni sahipleri inşallah olabileceğiz. Şuradan çek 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 çek. Tamam, silahla mermiler okey. Burada bir adam var.
Karşıda çok adam var.
O kapıyı Allah'tan atlamamış.
Bir dakika bir dakika bir dakika, hop hop.
Ulan benim kill hiç.
Oğlum yukarıdan da sesler geliyor. Ne oluyor, etraf da dolu.
Bir baygın.
Ya killerimi çalmasınlar da. Başka bir şey istemiyorum.
Karşıda,
Ölmeye bile razıyım.
karşıdaki o adamlar var ya, birbirini kurtardı. Ben oraya bir bombamı sallayacağım.
Sen yukarıdan ne müdahale oluyorsun oğlum?
Hayır ya, olmadı. Bombam otursaydı var ya. Gel abi.
Ne yapıyoruz? Yerimizde mi bekliyoruz gençler?
Yani yerimizden mi bekleyelim? Bu arada dostlar, set hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bir yazın bakayım. Siz beğendiniz mi? Yorumlarınız ne?
Mehmet'e dikkat et. Oğlum niye tek gidiyorsun ya?
Burası dolu.
Manyak mısın?
Evet, iki kişi aldım.
Ananı, ananı, ananı. Ya oğlum niye bana oynuyorsunuz ya?
Abi cihaz yine donuyor dostlar.
Hayır hayır.
Bizi yediler ya.
Arkadan geldi.
Mehmet orası sana emanet.
Bir dakika.
Ya da Mehmet Charles.
Hayır, arkaladı ya.
Oğlum senin ne biçim bir ismin var ya?
Abi dönemedim. Cihaz biraz fazla ısınıyor ve donuyor abi. O yüzden dostlar videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum.
Çocuğa bir telefon alalım artık ya.
Yani ya dostlar her videoda söylemekten sıkıldım. O yüzden hızlıca bir abone olalım da her videoda lafa getirmeyelim şunu.
Abi ben kaldım bu arada. Niye beni bıraktın?
Onur kalmış. Abi Onur'u tek bırakmışız. Olmaz böyle. O yüzden Midstein temizliğe gidiyoruz.
Oynayabiliyorsan geleyim yanına.
Yok.
Geri zekalı.
Öldüm.
Yok abi Onur'u da aramışlar. Onur'u da mecbur işe getiriyoruz. Ben en son şey diyordum bu arada. Ee, şu yüz R P kıyafeti hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlarda bekliyorum. Yani daha güzeli olur mu? Kaan da kötü diyor abi.
Ben beğenmedim ya.
O yüzden bir bakalım. Yorumlarda toplanalım gençler.
Aşırı sade.
Ben çok fena bulmadım ya. Ya ama şöyle düşünebiliriz.
Ya
Kırmızı bir kıyafete göre, kırmızı bir öğeye göre gerçekten de sade.
aşırı sade. Yani normal bildiğin klasik sandıklardan çıkan şeyler gibi.
Yani hop gel bakayım.
Yani diğer sezonlara kıyasla
Geldim öldüm.
Evet, bir dakika bir pislik buldum. O pisliği hemen temizliyoruz.
Abi bir kişi daha var. Orada bir kişi daha var.
Aa, gördüm gördüm.
pislikler artıyor.
Oğlum bu-
Pislikler azalmaz.
Pislik artıyor. Mikrop yayılır. Son maddesini bulmak lazım mikrobun.
Evet. Ne kaldı şimdi? Abi çıkışta Midstein görevlileri bizim parayı yatıracakmış. Maç temizlediğimiz için teşekkür ediyorlar.
Lan bekle temizleyek gibi.
Abi temizliyoruz ya her maç. Yalan mı?
Ya öyle de.
Abi temizlenmesi gerekiyor ya.
Yani bir video gördüm. Çok aklımda kaldı. Her maç bitişi P U B G diye böyle P U B G görevlileri geliyor falan. Yapay zeka yapmış. Evet abi bu arada yukarıdan o videoya da ulaşabilirsiniz. O Mystic Forge'dan bir tane destansı Uaz aldık. Onu da size göstereyim şöyle bakayım dostlar. Beğenecek misiniz? Yeni setimizle. Oğlum bunun üstü açık lan. Buna desen yok. Üstü açık bir Uaz bu.
Olmuyor mu?
Yok buna yapmıyor.
Ay baktığımız o zaman.
O yüzden abi savaş var.
Lan araba mı geliyor?
Artık şu tarafa doğru bir gidebiliriz bence. Hadi gelin.
O kaldırma çantası şeyi aldım.
Kaldırma.
Kişisel şok cihazı.
He.
Bende de var.
Bende yok. Ama şu taraftaki Penguins diye bir el atmayak mı?
Sen nereye koçuyor?
Hop. Yoksa yine Midstein'deler mi?
Giremedi vallahi ya. Lan! Köpek.
Ne oluyor? Abi çok ayrı oynuyoruz bu arada ya. Bizim yavaş yavaş onu alıştırmamız lazım.
Gidemedik be. Aynen. Kaybolmuyoruz aslında, adamlardan dolayı yayılıyoruz. Her yerdeler.
O kimindi?
İyi. Benim de sıkıntı yok.
Tamam, senin için öldürdüm işte. Bu arada yakında Penguin City var da çıkışına gidelim mi diyeceğim.
Yok boş ver.
Bir dakika.
Gidemeyeceğiz zaten.
Bir ses var. Susturucuyla birileri sıkıyor.
Bir dakika, evet.
Bir kir var burada. Bir dakika.
Ha işte.
Nerede? Orada mıydı?
Ben yine mi susturucu almışım ya?
yedi.
Gidip bir Povnin almayalım mı?
Biriniz araba alsın ya.
Ee, Onur garajdaki aracı getirir misin?
Garaj getiriyorum. Nerede?
Biri mi geldi?
Lan adam uçuyor.
Nerede uçuyor? Gördüm.
Ne çatıdan şerefsiz, iniyor çatıdan.
Çatıdan inmezsen ben indiririm. Mehmet Çağlar mı? Dostum hiçbir şey ayağına kalmaz.
Aha.
Hiçbir şey ayağına kalmaz.
Şerefsiz.
Kilim geldi mi?
İndirin o şerefsiz, indirin.
Yukarıda.
Kendini kurtarması falan vardır.
Köpek balığınız varsa çıksanıza, ben çıkamıyorum.
Lan.
Lan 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 ne oldu öyle?
Lan ne oluyor?
Ee, Onur hemen gel beni al.
Kimsenin nereden yedi Mehmet Ali? Ben sizi koruyayım.
Yukarıdan bak, şu ağaçlardan sıkıyorlar.
Ben gel.
Hayır hayır hayır.
Gel al beni şu an. Şu an alabilirsin.
Niye alamıyorum ha?
Tamam.
Ya adam var ha.
Gördüm adamı. Buraya doğru geliyor. Kavramaya çalışıyorum.
Nerede nerede nerede?
Yukarıdan aşağı doğru geliyor şu an. Kayaların üstüne çıktı bak.
Evet.
Sis mi attın?
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Lan adam neye sıktı?
Boş.
Boşluğa sıktı, öldürdü ya.
Ulan var ya. Hepimizi mi öldürdü?
Onur beni bir daha kaldırman lazım.
Onur sen kaç Onur. Mehmet Ali. Onur sen kaç.
Kaç ya da Onurcuğum, hadi bakayım.
Arabayla mı kaçsam, neyle kaçsam?
Bas ya da kaç. Kaç. Yok yok arabaya gitme.
Evet arabaya gitme ya da.
Kaç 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 kaç.
Kurtarmaya doğru dön.
Kurtarmaya doğru. Aynen düz devam et.
Ben onları böyle oyalıyorum.
Kaç kaç kaç.
Abi.
Arabaya sıkıyorlar, onlar oyalandı.
Kaç. Onur düz kaç. Hızlıca kaç. Binaları
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Tamam. Abi Onur bizi bir kurtarsın.
Abi ileride de sanki bir şey var.
Yo yo kurtarmaya doğru git.
gazla gazla gazla. Gazla gazla gazla.
Sen kurtarmaya git. Kurtarmaya git. Kurtarmaya git dümdüz. Bizi kurtardıktan sonra sıkıntı olmaz.
Gergin anlar.
Dışında kalmış, hemen acele.
Evet üstlerine mi atlayak ne yapak ya?
Yok ya, biraz uzağa gidebilirsek uzağa gidelim.
Arkalarından açılalım.
Onur çok vuruyor mu? Lan daha çok alan var lan. Evet abi, arkalarına doğru onları bir sıkıştırmayı deneyeceğiz.
Aynen.
Abi ben burada kaldım. Lan benim roketim var, unutsana.
Sen yavaş yavaş roketine bin. Biraz arkaya doğru açılırsa çok şey olmaz. Adamlar...
Aha oradalar.
Aa! Oha ya, tek attı adam. Şurada.
Gördüm.
Yersin benden yedi çok. Ben bittim.
Ay aa, arkadan da var.
Arkadan da var. Hayda böyle iş mi olur?
Abi çok sıkıntı darladılar. Hayır şu an zaten koşsam bile ya alan ya da adam beni bayacak.
Yok mu var?
Abi yapacak bir şey yok. Güzel oldu. yüz R P kıyafetimizi de denedik. yüz R P'nin kıyafeti hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara bekliyorum.
Evet dostlar.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Bay bay. Sağlıcakla kalın.